Hava aracı bundan sonra artık kendi başına hareket etmeye başlar. İster asker ister sivil, herkesin yapabileceği, yapacağı hareketler de değildir. Orada bırakın bir şeyle ona bağlı olmayı, hiçbir şey yok. Tertemiz yerdeyken gitmenin bile çok zor olacağını tahmin ediyorum. Bir kara aracının böyle bir helikopteri zincirle çekmesinin çok gerçekçi olduğunu zannetmiyorum. Merhaba, ben Kadir Erdoğan. Literat YouTube kanalına hoş geldiniz. 33 yıllık helikopter pilotu, bunun 9 yılı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, 24 yılı sivilde geçmiş bir pilotum. Hep beraber bugün filmlerdeki helikopter havacılık sahneleri hakkında yorum ve değerlendirme yapacağız.
Let's go fishing, Shaw!
You catch him, I'll get him! The axle, the axle! We're gonna need more weight! Bring it in nice and easy, clean!
Hell yeah, Usos!
Böyle hem de bayağı da güçlü bir askeri helikopter. UH-60'ın özel versiyonuna benziyor. Black Hawk meşhur adıyla Sikorsky'nin efendim UH-60, daha yenilerine şimdi S-70 de dendiği oluyor. Ama dünyanın en iyi askeri helikopterlerinden bir tanesidir. Bizim sivil helikopterlerin motor güçleri daha düşük, 985 beygir. Şimdi ben Sikorsky kursum yok, intibakım yok ama tahmin ediyorum 1000'den fazla beygir güçlüdür ve bundan iki tane olan bir helikopteri aşağıdaki böyle bir kamyonun çekiyormuş gibi olması çok inandırıcı gelmedi bana. Yani ya kamyonun bir yeri kopardı böyle bir durumda, ya o zincir böyle bir gerginliği kaldırmazdı diye düşünüyorum. Ya helikopter pilotu tabii böyle bir kopma sorunu olmasın diye bilerek uyarak arkasından gidiyorsa ancak mümkün olabilir. Yoksa bir kara aracının böyle bir helikopteri zincirle çekmesinin çok gerçekçi olduğunu zannetmiyorum. Sikorsky'lerin bayağı büyük taşıma gücü var. Yüksek irtifada gerçekleşmiş helikopter kazası oldu. Bu şirketin bir tane helikopteri çok eskiden Ayder Yaylası'nda çok serbest karlı bir bölgeye inmeye çalışırken whiteout dediğimiz her tarafın bembeyaz olması ve pilotun durumsal farkındalığını kaybetmesi gibi bir hadiseden dolayı zannediyorum biraz yamuk indiler.
Yamulunca da malumunuz pervaneler yere çarpınca bir kaza geçirdiler ama pilotlar sağdı, bir şey yoktu. O hava aracının oradan kurtarılma işini bir askeri Sikorsky helikopteri yaptı. Erzincan'daki bir askeri birlikten kiralandı ücretiyle. İşte o taşıma kapasitesinin bayağı yüksek olduğunu tahmin ediyorum. Oo, akrobatik hareketler. Önce bir tono gördük. Şimdi de bir loop hareketi. Şimdi bu tip hareketler sivilde çokça karşılaşmadığımız, çok sık değil, neredeyse hiç ihtiyaç duymadığımız hareketler. Bu hareketler asker havacılığında, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde veya Dünya Silahlı Kuvvetleri'nde arazi koşulları ya da operasyonun gerektirmesi sebebiyle ihtiyaç duyulduğunda yapılabilecek hareketler. Ama sivilde böyle bir şey zaten söz konusu değil. İster asker ister sivil herkesin yapabileceği, yapacağı hareketler de değildir. Hem tono hem loop. Genellikle duyarız, fabrikaların test pilotları bu işin püf noktalarını bilir. Öyle herkese de öğretmezler. Çünkü çok tehlikeli, çok riskli bir hareket ve dediğim gibi sivil kullanımda hemen hemen hiçbir faydası olmayan, görsellikten başka bir faydası olmayan bir hareket. Görsel olarak zaten sivilde bu tip hareketleri yapma tamamen izne tabidir. Akrobatik uçuş için özel izin alınması gerekir. Sizin bunu yapıp yapamayacağınızı genelde değerlendirirler. Fabrikalarda, üretici firma fabrikalarında çalışmış pilotların genelde yapmasına izin verirler. Yakın zamanda da pilot lisanslarına bu konuda ekstra bir satır açılıp yetki verileceğini duyuyoruz. Henüz başlamadı ama Türkiye'deki helikopter üretimiyle de bağlantılı olarak orada uçan emekli subay arkadaşlarımız var. Hepsi tanıdığımız kardeşlerimiz. Onların fabrika üretimindeki bir hava aracındaki uçuş saatleri arttıkça tahmin ediyorum ileride bu artık bir branş ve yapılabilir, resmi, legal bir hale gelecek. Böyle bir loop'u ben yapabilir miyim? Ona cevap vereyim. Yapabileceğimi zannetmiyorum. Ama aklımdan geçen bir kurgu var nasıl yapılabileceğine dair. Fakat gerçekte gözümün önünde ben seyrederken yapılmış bir loop hareketini gördüğümde çok benim hayal ettiğim, tahmin ettiklerimle örtüşmediğini gördüm. Ben çok daha hızlı gelinip, biraz başı aşağı verilip, azıcık şöyle bir sürat kazanılıp yapılacağını düşünürken bir AH-64 Apache pilotu bir gösteride çok yavaş ve dümdüz uçarken böyle yarım saniye içinde hiç Beklemediğim bir loop hareketi yaptığında çok şaşırmıştım mesela. Hala nasıl yapabildiğini hayal edemiyorum. Yani bizim helikopterle var bir püf noktası ama ben de bilmiyorum onu.
No se ve nada, joder. Pasamos a reducción rápida, Luis. Ok.
Bu bir Süper Puma helikopterinin bir eski versiyonuna benziyor.
A mí los amarres, mi comandante. Podríamos poner una prolonga a la cabeza del rotor para sostener el peso y otra que vaya del gancho trasero al puro de cola para evitar el balanceo.
No sabemos en qué estado ha quedado el puro de cola. Creo que lo mejor es evitarlo para que no se deforme y centrarnos en la cabeza del rotor.
Enganchamos en la cabeza del rotor, así no se deforma el helicóptero, ¿vale? Y una prolonga al gancho trasero, otra al gancho delantero, ya está. ¿Cómo va la carta de prestaciones?
Va, mi comandante.
Helikopterin yere paralelliği bozulduğu için muhtemelen kuma saplandı. Tekerlek ya da bacaklardan bir tanesi. Pilot hatası, insan hatası. Ama zemin de belki dışarıdan baktığında daha sert gibi görünüyorken umulanın aksine yumuşak bir zemindi belki. İşte karlı bir bölgeye inerken yaşanan whiteout, bembeyaz, her yönde beyaz renk görüp o beyaz rengin de parlamasıyla oryantasyonunu kaybetmenin bir nevi çölde yaşanan olmuş. Çok fazla serbest kum, helikopterin pervanesinin etkisiyle o kumlarda havaya kalktıysa zemini doğru değerlendirmemiş olabilir. Evet. Helikopter o yere paralelliği bozulduğu anda pervaneler yukarıda emniyetle dönerken yere paralellik bozulduğunda bir kenarından döndüğü yönden yere çarptığı anda özelliğini kaybediyor, kırılıyor, kopuyor derken artık hava aracının uçması mümkün olmuyor. Arıza yapmış ya da kaza yapmış bir hava aracını havadan taşıma konusunu konuşuyorlar. Mantıklı, Türkiye'de yapılan bir olay. Bazen araziye iniş yapmış jetleri dahi askeri helikopterlerle taşıyıp üste getirmek mümkün oluyor. Taşıma kapasiteleri açısından yapabilir kaldıran helikopterler. Burada şimdi kaldırma ve taşımayı yapmak üzere çift rotor sistemli Amerika'nın CH-47 Chinook model helikopterleri bu şekilde. Tam benzemese de tahmin ediyorum ona benzer bir şey çizmek istemişler. Mümkün, taşıma kapasitesi tam rakamı bilmiyorum. Onlar da daha yeni geldi Türkiye'ye. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne 2015'lerde geldi. Daha 10 yıl bile olmadı. Bizim de Türkiye'de de var. Çok sayıda insan, aynı zamanda içine kara araçları dahi alma kapasitesi var. Öyle olunca harici olarak da bir arızalı, bozuk ya da kaza yapmış hava aracını taşıması mümkün. Böyle bir taşıma esnasındaki en Problemli konu o esnada havanın orada rüzgarlı olması konusudur. Çünkü kaldırdığınız yük ne kadar ağır olursa olsun kaç tane iple ya da telle, çelik telle bağladığınıza bağlı olmak koşuluyla o rüzgardan kendi etrafında dönme eğilimi gösterir. Siz hareket ederken farklı yönlere doğru gitme eğilimi gösterir. Onlara da hep dikkat etmek gerekir. Tahmin ediyorum onun için de birazdan fazla sayıda noktadan bağlayarak bunu çözmeleri gerekecek. Yoksa tek noktadan bağlarsanız mutlaka döner o cisim. Burada taşıyan hava aracından çift ip, aşağıdaki taşınacak hava aracına tek nokta koydu. Bu biraz ağırlığı, yükü dengeler ama dönmeye çok faydalı anlamda bir etkisi olacağını zannetmiyorum bu şekilde bir bağlantının. Evet.
Oh, damn it. Shit! You got a runaway. Jeez, what was that? Grab your ankles and kiss your ass goodbye, Jumbo. We're going down. Shit! Shut the fuel off. Shut the fuel off! What? Fuel? House call.
Doğası gereği helikopterlerde aşırı titreşimden dolayı bu ve benzeri vida yerinden çıkmaları çok normal olabilir. Ancak tabii gerçekte bunu önlemek için tedbirlerimiz var. O vidaların karşılıklı iki noktasında birer delik olup o deliklerden geçen güzel bir emniyet teliyle normalde bağlanırlar. Burada dönen vidada öyle bir tel göremiyoruz. Muhtemelen teli kopmuş. İşte böyle bir vidanın da yerinden kopması sonucunda aslında sanki çok da helikopterin dönen hareketlerine veya uçuşun devamına bir zararı yokmuş gibi görünse de az önce bahsettiğimiz 3 değişik kumandanın hareketleri yukarıdaki pervanelere iletmek için kullanılan bir düzenek var. Özellikle pilotların tam kafasının üstüne denk gelir. Üst konsolun içinden geçer onlar. O hareketin iletilmesi kesileceği için hava aracı bundan sonra artık kendi başına hareket etmeye başlar. Sizin verdiğiniz herhangi bir düzeltici kumanda, yön değişikliği, yatışları hava aracı kabul etmez. Genellikle helikopterler sağdan sola doğru döner. Birkaç Fransız marka model helikopter tersine soldan sağa doğru döner. O tek yönlü dönüden dolayı hava aracının gövdesinde her zaman bir burkulma, eğilme, yatış meyli vardır. Bizim kumandalarımızın çoğu o aksi yöndeki hareketi durdurmaya, onu helikopteri daha stabil gitmeye yöneliktir kumandalarımız. İşte o kumandanın iletim hattı, o az önce düşen vida sebebiyle iletim hattı koptuğunda hava aracı kendi kafasına göre hareketlerine devam eder. Genellikle de bir süre sonra hareket aşağıya doğru olup kaza ya da çarpmaya döner. Artık motor zaten çalışmıyorsa Emergency uygulama adımlarının birinci adımı hep yakıtı kapatmaktır. Çünkü artık motor sağlıklı bir yanma sağlamayacağı için motorun içine, motorun içinden dışarılara doğru akan yakıt belki biraz sonra çarpmada bize zarar verebilir düşüncesiyle önce yakıt kapatılır. Güzel, doğru bir uygulama emergency açısından. Ama birçok film sahnesinde çarpar çarpmaz patlama, çok büyük alevler çıkma şeklinde gösterilir. Filmografi açısından belki görsel güzeldir ama gerçekte öyle olmaz. Hiçbir patlama. Uçaklarda da böyledir. Bu çok ani patlama. Ancak açıkta bir yerde yakıt var iken o yakıta bir kıvılcımın gelmesiyle mümkün olabilir. Genellikle de yakıt depolarımız ve yakıtı ileten hatlarımız hep emniyetlidir. Crashworthy özelliğinden dolayı bazı aktarım hatlarında bir çarpma, burkulma, kırılma olduğunda hemen sistemler kendini kapatır. Dışarıya öyle göllenecek, açıkta sıvı olacak şekilde yakıt çıkışı olmaz. Sadece o aniden parlama, patlama gerçekte çok yaşanmaz. Meşhur Sayın Tom Cruise'un Mission Impossible filmlerindeki sahneleri.
You can fly a helicopter.
I can do this. I can do this. What do we got here? We've got airspeed. Airspeed. Okay, power. This is power. Whoa, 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 too much, too much. Oh, no, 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 no.
Helikopterde pilotların aynı anda kullandığı 3 tane kumanda vardır. Bu kumandaların birisi sol elimizde helikopterin yukarı aşağı ana hareketini sağlayan pervanelerin açısını değiştirmeye yarayan kolektif kumandası. Sağ elde dönmeye başlayan pervanelerin oluşturduğu düzlemi 3 boyutlu olarak yön değiştirmeye yarayan cyclic kumandası ve bir de çok insanların dikkatini çekmeyen ama düşük süratlerde işe yarayan ayaklardaki pedal kumandaları. Pedal kumandaları özellikle süratin düşük olduğu anlarda çok önemlidir. Çok aktif olarak kullanılır. Hava aracının sürati yaklaşık 100 deniz milini geçtikten sonra çok da bir işe yaradıklarını söyleyemeyiz. Özellikle bu filmdeki sahnede Tom Cruise'un hız hız dediğinden anlıyoruz ki sürati düşük bir hava aracını hızlandırmaya çalışarak kullanılabilir hale getirmek istiyor. Öyle olunca pedal kumandaları daha önem arz ediyor ama görüyoruz ki pek o konuyu önemsememişler. Sanki Tom Cruise'un ayakları geriye çekilmiş, pedalları kullanmıyor gibi görünüyor. Çok önemli bir şey değil belki film tekniği açısından ama helikopterde özellikle düşük süratlerde pedalların da önem arz eden bir kumanda olduğundan bahsetmiş olalım. Kovanlarını kendi kendine toplayan yapıda bir silah kullanmışlar. O Doğru bir uygulama. Yoksa öyle serbest elinize aldığınız herhangi bir silahı kullandığınızda fırlayan boş kovanlar motor giriş kısmına giderse o hava akımından dolayı sadece öne gideceğini düşünmeyin. Çıktıktan sonra iyice hafifleyen bir şey olduğu için geriye doğru da gidebilir. Yukarıya pervanelere gidebilir. Onun daha kontrollü olması gerekir. Her türlü silahla atış yapılmaz helikopterlerde. Özellikle yüksek arazilere çarpmış, düşmüş helikopterleri gördük. Bunlar tabii film sahneleri olduğu için çok daha helikopter gövdesi düzgün kalabilmiş. Gerçekte birçok kazada bu helikopterlerin pervanelerinin daha çabuk koptuğu ve ondan sonra da kontrolsüzce yanlamasına taklalar atan hava aracının çok daha kötü hallere geldiğini görmüşlüğümüz var.
What's wrong? Something's broken! What do you mean? Hang on! It won't go up! What? What do you mean? The collective is busted.
What?
It controls the plate up there, which tilts the rotors and controls the pitch. It's how we go up and down.
I'm gonna fix a helicopter. Yeah, tell me what to do.
Okay, you gotta connect the flight control rod to the mesh plate under the rotors.
Flight control rod, mesh plate, under the rotors.
Wait, what?
I'll be right back.
Spencer, where are you going?
Hurry up!
There's the mesh plate. Here's that rod thingy.
Swash plate dediğimiz, Türkçesi yalpa çemberi diye çevrilir. İşte pilotun baştan beri söylediğimiz sağ elindeki bir kumanda, sol elindeki bir kumanda ve ayaktaki pedalların hareketlerini yukarıdaki pervanelere doğru ileten, en son o hareketleri birleştirip hem dönme sağlanacak hem de bu dönme esnasında açıların değişmesi, yönlerin değişmesi işlemini sağlayacak bölgedir. Hemen helikopterin ağırlık merkezinin pervanelere bağlandığı nokta en tehlikeli, en kritik yerimizdir. Tabii bu eski bir UH-1 helikopterine benziyor. Böyle bir helikopterin pervane sistemi de tabii eski sistem. Daha kalın, daha büyük. Böyle bir ağaçlıklı bölgeye çarptığında kolay kolay zarar görmez bu pervaneler. Ama çok denge de kaybedilir mi? O kadar da denge kaybetmez. Ağaç yaprakları falan çok hafiftir çünkü helikopterin o kadar da yönünü değiştirecek bir etkisi olmaz. Öyle birkaç tane ağaca çarpmakla bir zarar görmez ama üstü çizilir, belki çatlak olabilir. Uçuşun devamı mümkündür böyle bir eski model helikopterlerde. Sol elindeki kolektif koldan bahsediyor. Onu hareket ettiremediğini düşünüyor. Dönen pervanelerin döner iken kendi içinde açı almasını sağlayan bir koldur. Helikopterin daha ziyade yukarı aşağı hareketini sağlar kolektif kolu. Bir helikopteri hareket halindeyken dışından dışarılara çıkıp hem de o Wash plate bölgesindeki bir arızayı tamir, muhtemelen bir itme çekme çubuğu dediğimiz dikine çubuklardan biri. Yukarıdaki yatağından çıktı herhalde. Sanki onu takmaya çalışacak. Tabii ben çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. O yerine takılana kadar kolektif kol işlemini yapmıyor gibi görünüyorken takıldıktan sonra kolektif kolla gücü arttırıp pervanelerin açısını değiştirip yukarıya hareketi sağladığını göstermişler ama çok gerçekçi değil tabii o. Hem de hızla giden, dengenizi dahi sağlayamadığınız bir yerde, hatta gerçekte biraz daha yukarıda olur. Helikopterin gövdesinde ayakta duran bir insanın ellerini uzatarak genellikle ulaşabileceği bir yer değildir. Biraz daha yukarıdadır. Bunlar Amerika'nın OH-58 zannediyorum o. Keşif gözetleme helikopteri. Apache helikopterleriyle birlikte çalışırlar bunlar. Apache'nin atış yapacağı, silah ateşleyeceği hedefleri belirleyip kategorize etme, ayırma ve Apache'ye bildirme görevi için kullanıldığını biliyoruz. OH-58'ler. Bunlar UH-60 Black Hawk'lar. Özel kuvvetler komando eğitimi alan personelin rahatlıkla yapabileceği bir şey. Türkiye'de de normal daha sade UH-60'ların yanında bizim de Türk Silahlı Kuvvetlerimizde özel amaçlar için daha özel. Temel yapısı UH-60 ama yanına aynı burada olduğu gibi ekstra kanat takılmış. Kanat altındakiler atış ya da füze değil, yakıt deposudur onlar. Daha ilerilere gidebilmesi için yedek yakıt depoları. Bizim Türkiye'de de benzer modeller, benzer operasyonların yapıldığını duyuyoruz. Ben görevdeyken Sikorsky helikopterleri henüz daha yaygın değil. Çok az birlikte, az sayıda vardı. Onun için ben bunlarla uçmadım. Ben normal UH-1'ciydim askeriyede. Daha çok doğu bölgelerinde karakollara yiyecek malzeme taşıma, personel götürme işleri yapardık. Ben ayrılırken 1999'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nden Sikorsky'ler yeni yeni UH-60'lar yeni yeni gelmeye başlamıştı. Yeni arkadaşlarımız çoğu onlarla uçmuşlar. Ben uçmadım tabii 1999'da erken ayrılınca. Tünele girme sahnesi hatırladım. Bizim küçük model helikopterlerden bir tanesi.
Hala var üretimde McDonnell Douglas firmasının o helikopterlerden bir tanesi ama bir tünele girmek, hele hele ışıklandırmanın çok az olduğu, hava aracının kendi ışığı açık ama nereye kadar gösterecek? Spot aydınlatmaya yarıyor anca iniş noktasını gösterir. Bana pek mantıklı gelmiyor. Tünel içlerinin o kadar geniş olduğunu da tahmin etmiyorum. Bakmayın helikopter küçücükmüş gibi görünse de pervaneleriyle birlikte 11-12 metreyi bulur. Kapladığı alan, çap, İtalyan Leonardo serileri 13 metreden düşüğü yok galiba. O da 10 metreden az değildir bir kere. Yani pervaneler dönmeye başladıktan sonra yatay olarak kapladığı alan. Tüneller bazen geniştir ama yukarıdan aşağıya basıktırlar yani. Onu da düşündüğünüzde çok gerçekçi değil gibi. Orada bırakın bir trenin sizi çekmesi ya da bir şeyle ona bağlı olmayı, hiçbir şey yok. Tertemiz yerdeyken gitmenin bile çok zor olacağını tahmin ediyorum. Sorun süratte. Yavaş yavaş giderseniz sorun yok ama bu kadar süratle giden bir hava aracındaki bir milimlik bir oynama bu kadar süratte yarım saniyeden daha az bir zamanda o yukarıya çarpmanızı sağlayabilir. Çok zor.
Okay, rack 'em up, rack 'em up, rack 'em up.
Gece uçuşu Amerika çok yaygın olup tek motorlu helikopterlerle dahi serbesttir Amerika'da gece uçuşları. Birçok haber kanalı, uçucu da çoktur. Dünyanın en fazla helikopter bulunan ülkesi tabii Amerika. Bizim Türkiye'de sadece çift motorlu ve çift pilotlu hava araçlarının, helikopterlerinin gece uçuşu serbesttir. Bazı özel kurallar doğrultusunda. Amerika'da çok yaygındır tek motorla gece uçuşu yapmak.
Okay, rack 'em up, rack 'em up, rack 'em up, rack 'em up.
Oo, helikopterin önüne tel hattı çekme. Gerçek hayatta yaşanan elektrik iletim hatlarına çarpan bir helikopter gibi düşünebiliriz. Olabilir, normaldir. Genellikle bu çarpma esnasında o tel gövdeye gelirse çok büyük bir zarar vermez. Ama gövdenin üzerinden kayıp tam pilotların kafasının üzerindeki pilotun elindeki kumandaların hareketlerinin pervaneye iletildiği swash plate bölgesine gelirse işte oradan sonra sorunlar başlar. Orada kırılma, kopma, hareketi engelleme şeklinde bir zararı olursa telin çok büyük kazalara yol açabilir. Bundan 5 sene öncesine kadar Türkiye'de de her sene en az 1-2 kaza olurdu. Son 5 senedir ben dahil duymadım. Ya oldu biz duymadık ama tahmin ediyorum olmadı. Olsa mutlaka duyardık. Eğitimlerin etkisi biraz faydalı oluyor diye düşünüyorum. Bir de genellikle askeri hava araçlarının tele takılma kazası çok olur.
Görevleri sebebiyle alçaktan uçmak zorunda oldukları için, bazı görev profilleri onu gerektirdiği için ister istemez telle biz sivil helikopterlerden daha fazla karşılaşıyorlar. Sivil helikopterlerde neredeyse yok denecek kadar azdır tele takılma, tel kazası. Helikopterle en büyük sorunumuz düşük görüş koşullarında genellikle insan hatası diyebiliriz buna. Uçuşa devam etmeye çalışan pilot. En büyük sorunumuz bu. Tabii hiçbir pilot normalde aman ne olacak istediği kadar bu görüş düşsün uçarım ben demez. Arazinin şeklini her zaman bilemeyebilirsiniz. Ama zaman zaman o bulutun aşağıya doğru alçalıp sizin görüşünüzü kapattığı açı bazen insanı doğru değilse de cesaretlendirir. Ya arkası açık galiba. Şurayı bir geçersem ondan sonrası daha güzel dediğimiz anlar oluyor. O karar vermek çok zor. Mümkünse o bulutun 1000 metre, 1000 fit açığından geçmek gerekir ama her zaman bunu sağlamak, milimetrik olarak ölçmek mümkün değil. Ya şuradan geçtim mi herhalde onun arkası açık gibi görünüyor. Orası daha güzel dendiğinde o arkası işte bazen açık görünmeyip birden görüş düşer de biz ona bulut içi olmak deriz ama çok bulutun içi değilse de sizin yatay görüş mesafenizin düştüğü bir koşulda o hava aracının sürati işte insanı mahveder. Onu önceden sezinleyip, tahmin edip, öngörüp, arkasının daha koyu düşük görüş şartlarında bir bulut olduğunu görüp onun içine girmemek, etrafından dolaşmak ya da geniş bir kitleyi kaplamışsa öyle bir düşük görüşlü bulut geri dönmek en doğru hareket. Bazen illa ileriye doğru devam etmeniz gerekiyorsa bulunan yere yakın bir yerde aşağıya inip hızla hareket eden bir cephe gibi bir şeyse yağışla birlikte düşük görüşlü bulutlarda bazen bunu yaşarız. Bir kenara inip biraz yerde rölantide gazı kısıp az yakıt harcamalı bekleyip 5-10 dakika sonra havanın açtığı olaylar, günler yaşamışlığımız var eskide. O da bir çözüm olabilir ama baktınız ki özellikle yağış yok ve bulutta bir hareket yok, stabilse geri dönmek en doğrusu, o uçuşa devam etmemek. Biz helikopter camiasının birçok yerde iniş yeri, uygun iniş yeri bulabilme sorunumuz da vardır. Bu sorun yavaş yavaş her ilin, her ilçenin büyük amirlerine, yetkililerine, belediye özellikle personeline iletiliyor. Yavaş yavaş arttığını görüyoruz. Artık ülkemizin havacılığa yavaş yavaş değer verdiğini, ilerlemesini sağladığını görüyoruz ama çok yavaş oluyor bu ilerleme. Ben 24 yıldır sivil havacılıktayım. Hava aracı sayıları hala toplamda helikopter sayısı 100'ü geçemedik yıllardır. Özel ilgi alanım Brezilya helikopter sayılarıdır. Yaklaşık 2010'lardan beri sayıyı takip ediyorum.
Yani 800 sivil, 300 küsür asker, 1282 tane helikopterin olduğu bir ülkeyi bizle karşılaştırıyoruz. Başındaki 1000'ini siliyoruz, 200'ünü siliyoruz. Kalan 82'si bile bizden fazla. Bu ülkede bugün şu geçen 24 yıldan sonra ben en azından 100'ü geçmemizi arzu ederdim, beklerdim ama arka arkaya belli aralıklarla yaşadığımız ekonomik kriz dönemlerinde sayının biraz artıp kriz dönemi geldiğinde hemen yavaş yavaş o hava araçlarının satıldığını, ülkemizden yurt dışına gittiği için de sayının düştüğünü hep görüyoruz. Hala 100'ü geçemedik. 1-2 yıl önce 76 idi. Şu an tam rakamı bilmiyorum ama anca 80 civarıdır işte. Şimdi şimdi haberler duymaya başladık. Türkiye'ye yeni helikopterler alınacağı, geleceği. Sevindik. İnşallah daha da artar. Birçok küçük diyebileceğimiz ilçenin dahi artık helikopter havacılığına karşı ilgisi, sevgisi başlarsa eminim hiçbir talep olmasa bile onlar da bir helikopter iniş yeri hazırlayıp gelmek isteyen varsa buyursun, kullanabilirsiniz derler. İnşallah o günleri duyarız, görürüz. Ama hala çok gerideyiz. Amerika'da güncel değil, daha eski bir rakam, 10.000 tane helikopterin mevcut olduğu. İngiltere'de 5.000, Almanya'da 2000 adet helikopterin ve Brezilya'da 1282, tam güncel rakam değil, şu an daha da artmış olabilir, olduğu bir dünyada biz daha çok emekleme safhasındayız. İnşallah daha fazla yaygın kullanıldığı, yaşandığı günleri de görürüz. Sevgili izleyenlerimiz, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.